Masa örtüsü gruplarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz kanaviçeli masa örtüsü. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, kanaviçeli masa örtümüz on sekiz parçadan oluşmakta. Keten kumaşa sahip, leke tutmama özelliğine ve yıkanabilme özelliğine sahip. Bakın kendi üzerinden baskılı şekilde gül motiflerinin yer aldığı ve kenarlarında güpür dantel detayının yer aldığı, hepsinin kenarında geçtiği gerçekten şık tasarımlı ürünler olmuş. Bir de içerisinde şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın çok güzel düşünülmüş ince bir detay. Kese içerisinde peçetelikler var. İnci ve taşlardan oluşan. Hatta hemen şurada peçetemiz üzerinde şöyle yakından göstermek istiyorum. Bu arada peçetemiz bakın ne kadar şık duruyor. Güpür detayı, gül detayı, inciler, taşlar gerçekten güzel düşünülmüş bir ürün. Ürünümüzün rengi masamızın üzerinde görmüş olduğunuz rengi bejin üstüne kırmızı renklerin yer aldığı. Bir de burada hemen yer alan lila rengini göstermek istiyorum. Bir de sistemlerimizde yer alan aynı şekilde mavi rengi de stoklarımızda mevcut. Ürünlerimizi beğendiysek eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyarı nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.